Orada daha tehlikeli. Orada kay.
Bu bina da büyük.
Yani oraya geliyorum diyor.
Aşağıda olan.
Boydan boya bahçeyle beraber
Akşam ne diyor biliyor musun? Suyunu suyundan oldu. 5 tane torunum vardı bu evde. Çünkü gece saat 4'te bir uğultuyla uyandık. Kapıyı bir açtım baktım her yer dökülüyor yere. Çocuklarımı alamadım. Biz daha önce bunu söyledik zaten. Buranın yıkılacağı belliydi ama hiçbir önlem alınmadı. İstinat duvarı yapmış incecik. Hepsinden birlikte gitti. Ağaçlarım gitti. Canımız da gidebilirdi. Bakın evim nerede? Ben şimdi 15 aileyim. Nereye sığacağım? Burası tamamen bahçemizdi. Bu müteahhitin benden alacağı 80 metre mi? 30 santim bir yer. Parasını verelim. Biz buraya satın alalım. Bozma bahçemizi dedik. Ama ısrarla müteahhit hayır vermedi. Verseydi biz şu an bunu belki yaşamayacaktık. Belki akşam biz hepimiz düşecektik. Bütün çocuklarımız uyuyordu. Torunlarımız hafta sonu bizdeydi. Yani bu yaşanacak bir şey değil. Ben evimin eski hale gelmesini istiyorum bir an. Evimizin altından fay hattı geçti. Biz depremden korkarken bunu yaşadık. Depremi zaten yaşadık. Çocuklarımla, torunlarımla. Hiçbir çocuğumu evime getiremedim eşya alması için. Kendim geldim. Bu halde doldurup biz burada oturacakmışız. Buyurun.
Siz şu anda ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ben şimdi şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Bir sürü çocuk var. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bir ev kirası olmuş 35 milyar, 40 milyar. Mecbur çıkmak zorundayım. Burada nasıl durabilirim ki ben?
Bak sabah mimarlar da geldi bunlara. Bak buradan ayrılmış.
Bizim çektiklerimiz de var. İsterseniz atabiliriz.
Yani ben birkaç tane aldım.
Gece çektiklerimiz.
Babacım şu manzarayı görüyor musun ya?
Boydan boya gitmiş. Boya kadar.
Boydan boya tam boydan boya gitmiş.
Bahçeye kadar gitmiş. 4-5 santim kayma var yani. Bir tarafı. Onun üzerine o büyük beton devrilmişti. Bir paletin üstünde komple.
Şimdi diyorum arkadaşlar bay
Baksana yarım kişi komple.
Teşekkür ederim.
Bu boydan boya ta bahçenin başına kadar gidiyor. Tabi buraya kadar geniş de biraz daha ince o toprak olduğu için.
Bir de diyor ki çok kalın demir kullandın diyor.
Bu binada oturuyorum. Gece 5 saat 5 gibiydi. Kalktığımızda hafif böyle bir saçlardan gürültü geldi. Dolu şekilde ben dolu yağıyor zannettim. Camı aradığımda yan tarafımızdaki inşaatın istinat duvarının aniden çöktüğünü gördüm. Çok korkunç bir durumdu. Çocuklar, kızım ağlayarak hepsi koştular, üzerime uçtular. Çocukları dışarı çıkardık. Karşı tarafa geçtik, yan apartmana. Oradaki çocuklar da, ufak çocuklar vardı. Onları aldık, dışarı bıraktık. İşte böyle.
Sizin evinizde, binanızda ne gibi hasarlar var?
Ya, binamızda işte gördüğünüz gibi. Anlatıyorum, adamlar kabul etmiyor. Binam, evet. Belediye geldi, hiçbir şey söylemedi, çekip gitti. Kızım ağlıyor, baba içeri girmiyorum diyor. Duvarımız da böyle bu şekilde. Yani berbat bir durumdayız. Hala da çalışıyorlar gördüğünüz gibi. Binamız da hala sallanıyor şu an. Yani yıkılmaya hazırdır. Ben yıkılacağım diyor. Adamlar anlamıyor. Boydan boya 100 metre 200 metre yarık var. Hala da bize inanmıyorlar. Hiç kimse de yani dur demiyor.
Olayı eşimden öğrendim ve direkt geldiğimde manzarayı gördüm. Bu inşaat sahibi yaklaşık 3-5 aydır buradan harfiyat alıyor ve de almakta da devam ediyordu. İnşaat ruhsat sahibiyle görüştüğümüzde <clears throat> ben dedi gerekli önlemleri aldım vesaire vesaire dedi. Tabii biz bu arada polis ekibini aradık. Ataşehir Belediyesi zabıt ekibini aradık. Sabah 10-11 civarlarında yapı denetim geldi. Neticede yapı denetim de özel bir yapı denetim firması. Şantiyeye bağlı. Geldi baktı bizim bina ile ilgili şu anlık sizin binada bir şey yok dedi. Biz ısrarlarımıza devam ettik. Buradaki çatlakları, kırıkları, perde betonu yaralılığını göstermemize rağmen yani sizin binanızın kullanımında bir şey yok dedi. Oturabilirsiniz dedi. Ama biz şu anda can güvenliğimiz olmadığını beyan edip oturmak istemiyoruz.